Herkese merhaba arkadaşlar, birlikte Minecraft Survival serimize kaldığımız yerden devam ediyorum. Devam ediyorum la. Devam ediyoruz ve yanımda Oşi var, hoş geldin löp.
Ben Ökşüm, geliyorum. Ha.
Lan oğlum herif geldi.
Lan bir dakika, gaza bastık ha.
Lan bir bekle kardeşim. Bugün ne yapacağız onu anlat. Ben de şu kayda bir bakayım ha. Bir olacak.
Bugün abi <clears throat>
Tamam. Ha?
Enderman XP farm yapıyorum.
Vay kardeşim, o bekleneni yapıyoruz ve günler sonra ay, bir ay geçti herhalde ya bize oyunu bitirelim.
Sonunda. Evet, bayağı oldu ya. Her şey şimdi geliyor.
İşte bir 10-15 bölüm sonra yine ende geldik.
Ve ben o bizim oyunu bitirdikten bir gün sonra yapmıştım Stronghold odasını ve kimse şu ana kadar ben dışında görmedi.
Hayda.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Bak bak, bekle burada, bekle bekle. Şu su bir gitsin kanka.
Lan gidiyorum. Hop.
Dur. Su gitsin, su gitsin kanka. Su gitsin, göstereceğim.
Nasıl gidiyor?
Doğru düzgün. Ben burada kaldım.
Vay vay vay. Geleyim mi aşağı?
Dur bekle. Abi bu su sonsuza kadar gidecek mi?
Evet. Bu arada arkadaşlar biz bu sunucuyu online açana kadar açınca buralar falan da şehir olacak ha. Burası normalde bizim Kürdistan'a uzak ama burası da olacak yani, sıkıntı yok.
Kanka bu 2000 blok falan uzak.
Ve tamam işte 2000 blok boyunca. Arkadaşlar bütün Minecraft evrenini bizim dünyamız yapacağız, tamam mı?
Endstone'ları takip et. Endstone'ları takip et.
Tamam işte. Arkadaşlar harbiden güzel bir proje yapacağız ya.
Endstone gördüğün yere git. Bak her endstone duruyorsun ve bir dahaki endstone'a bakıyorsun.
Hop.
Bak. Gel abi. Bak. Burada bir tane endstone var. Sonra buraya geliyorsun. Sonra buraya.
İnsanları takip et. Lan kapıdan giremiyoruz.
Endstone'ları takip et abi. Abi nereye? Endstone'lar oraya mı gidiyor babuş? <laughs> Ne yapıyorsun oğlum? Ya Emo. Bak döveceğim ha. En sonunda döveceğim. Gel abi takip et endstone'ları ve dün dün.
Aa biz burada başlamıştık değil mi?
Evet.
Öbür yanında başlamıştık.
Dün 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 dün.
Wow, oy, oğlum çok iyi lan.
Bey, hemen girme, hemen girme, hemen girme. Girme hemen, girme hemen. Gel aşağı gel.
Hop, oy oğlum ne iş lan?
Gel abi buradan. Gel abi buradan gel, buradan gel.
Oha arkadaşlar efsane olmuş ha. Hayvanat gibi.
Burayı ben bir ay önce falan yaptım. Ve herkes yeni görüyor.
Oğlum bayağı iyi la. Aga. Efsane olmuş.
O kadar uğraşmıştım burası için.
Tamam zaten burası böyle ülke buralarda ülke olacağı için burada da base olması güzel olmuş ha.
Ben buraya böyle küçük bunlar işte bir şey yap.
Bunlar ne oğlum böyle?
Hı? İşte süs olsun diye.
Bunlar ne?
Yaldızlı karakol.
Hex dokunuşla mı alıyorsun?
Ya.
Neyse tamam gidiyorum kardeşim.
Yeah.
Hayırlı yolculuklar.
Bak buradan gitmek bile havalı bak görüyor musun?
Oy.
Hem de şuraya bir tane merdiven çek. Şu toprakları falan temizleyeceğiz zaten.
Vay. Selamünaleyküm kardeş. Arkadaşlar.
Herif camla falan çıkmış.
Bir bakayım bu ne? Şimdi F5 demiş. Arkadaşlar burayı biliyorsunuz bir 10-15 önce gelmiştik ve oyunu bitirmiştik. İzlemeyen varsa izlesin. Arkadaşlar şimdi Nether'ı ve bizim dünyayı bitirdikten sonra buraya da bir ülke kurma işlemine girişeceğiz değil mi?
Aynen abi. Bu arada ben yapılışı unuttum bayağı. O yüzden videodan bakacağız.
Tamam kardeşim biz nobuz abi. Öyle.
Harbiden abi. Ne bebe gibi. Burada. Hayatımda bu farmı 3-4 kere falan yaptım ama o bayağı öncelerde olduğu için kardeşim su koydum.
Hop ne yaptın oğlum sen?
Gel.
Hop. Oha yarım kalbim kaldı.
<laughs>
Dur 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 dur.
Bak abi şimdi 5. katmana iniyorduk falan filan.
<clears throat> Hadi bakalım arkadaşlar. Bu farmı yaptıktan sonra çok rahatlayacağız ya. Çünkü bayağı lazımdı bize bu farm. Değil mi kardeşim?
Bak abi.
Hop.
Kardeşim bak burada malzemeler var.
Uy, bunlar ne abi?
Bekle kardeşim.
Aha aşağı düşüyordum valla.
Az daha şalkır gidiyor da.
Buraya bir şey inşaat yeri kuralım mı?
Dikkatli olun.
Base gibi olsun gel. Burada eşyalarımız dursun falan. Şöyle.
Tamam kanka da bekle. Hem biraz aşağı inmem lazım. Dur.
Ha aşağı mı iniyoruz?
Ya buraya kuralım. Buraya.
Oraya mı kuruyoruz? Tamam çekil abi sen yan tarafa.
Şuraya kur kanka.
Orası da
Ne? Tepele tepele bak.
Özür dilerim.
<laughs>
Ya ulan ya. Ne bebe.
Gel gel.
Arkadaşlar yani TP'lenmekten başka çaremiz yok. Yoksa 2 saat gelemeyiz. Allah aşkına böyle bir nepluk yok. Neyse şurası çatısı olmuş olsun.
Şurayı da toprakla.
Buradan.
Toprakla şurayı da toprakla toprakla şurayı kapa şurayı.
Şimdi şöyle.
Ne bileyim. Ya Emo ya.
Ezgi Givin.
Yo ölmeyeceğim ölmeyeceğim ölmeyeceğim. Aha, ölmedim ki. Eltram var. Ya ama bak tamam tamam <laughs> dur dur.
Hop.
Kardeşim bekle bekle bekle. <laughs> Ya bak göz.
Meşale koy abi buraya.
Ha, meşale var birazcık.
Bende de meşale kalmamış ha. Oo dur dur dur.
Tamam kardeşim.
Buraya ayin yapalım mı?
Abi dur ha. Ya kardeşim bir dur bir dur bir adam gibi bir şey yapalım.
Amen o.
Ya hayır. <laughs> Bir boşluğa attım ya seni ya.
Aa uçuyorum. Aa ne oluyor lan?
Oy.
Ne oluyor oğlum? Aa geberdim. Hop.
Bak adam gibi iş yapalım kanka dur.
Oo yarım kalbim kaldı dur. Aha.
Bekle kanka biraz bekleyeceğiz. Şimdi burada bekleyene kadar biraz sohbet edelim.
Tamam öyle.
Ya şimdi bu video hiç like mike atmıyorum değil mi?
Aynen kardeşim. Ya kanka videoya like atmayanlara ne yapıyoruz biliyor musun?
Yani.
Ne yapıyoruz abi?
Amen.
Lender, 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 lender.
<laughs>
Böyle şimdi bu lavı niye koydun sen şimdi? Nöp müsün diyebilirsin. Bu abi aşağı inmemiz için. Evet abi, lav banyosuyla aşağı in.
Oha hile misin?
<laughs>
Öyle mi kardeşim? Hadi deniyoruz.
Lava atlıyorsun abi.
Hop.
<laughs> Ne oğlum?
Lan. Ölme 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 ölme.
Ama sen nasıl öldün?
Lan oğlum ben ölüyorum hep. Aga sıkıntı. Yapıl mapıl alaydık keşke.
Yok abi gerek yok, dur.
Ameno.
Dur dur. Lavı kapama sakın.
Ameno. <laughs>
<laughs> Ne yapıyorsun ama dur ya.
Aha. Başta.
Lav tamamen aşağı indi mi acaba?
Aga be tavuk çıksa var ya burada. Tavuk yapardık.
<laughs>
Ameno.
Dur dur. Yakacaksın bizi ama dur. Karşıma bak, görüyor musun? Görüyor musun taktiği, gördün mü? Lavın yanına su koydum. Taşlara doğru aşağı doğru indi.
Obsidyen oldu. Oo bir dakika.
Yok ha.
Lan oğlum dur. Ah, dur lan dur dur dur.
İnin.
Benim fişekler gitmiş.
En aşağı blok koyacağız kanka. Lan Emo. Kanka niye aşağı?
Geberdin mi?
Kanka oğlum beni ittiriyorsun, aşağı ittirdin beni.
Allah. Tamam geberme geberme.
Ne vereyim?
Öldün mü? Hop.
Yok yok ölmedim de.
Ben buradan nasıl ineceğim lan? Oha. Dur dur dur.
Boş gel şuraya bir mekan koyacağım. Mekan koyacağım, ne haberim?
Hop. Aa dur. Mekanı koyacaksın ne abi?
Suyu kapasana orada. Suyu kapasana kanka.
Yok lan burada tutunuruz. Kapatayım mı?
Kapa kapa. Kapa kapa.
Lan dur. Ah.
Kapa kanka kapa.
Lan oğlum her tarafı su bastı. Ha tamam.
Emo kapa kanka, suyun üstüne blok koy. Bu kadar zor olmamalı.
Atlıyorum aşağı. Hop.
Atla atla.
Geldim babuş.
Buradan daha aşağı iniliyor mu?
Lan dur.
Bu kaçıncı katman, dur. Katmanı bilmemiz lazım. Bakayım abi.
Bu iki. Lan dur geberiyorum. 2 2.
Buraya 2. Sıfıra mı inmemiz gerekiyor? Dur şuradan bakayım.
5 değil miydi aga? Hop sular gitti tamam.
Şimdi kaç blok aşağı inmemiz lazım? Orası da bir sıkıntı.
Bu ne lan bu?
Bir dakika abi.
Oo obsidyenler yer altına da iniyor lan.
Ha? Evet evet.
Baksana aga. Oo alt taraftan da bir köprü çekelim mi la bunları birleşip?
Öh.
<laughs> Yeter lan ya. Aa bir dakika.
<laughs>
Endin üstüne ayrı şehir, endin altına. Yok ya.
Yok yok. Bir tık abarttık sanki.
Yok ya vallahi, ya vallahi bak yakarım burayı.
<laughs> Ama kanka tahtan falan var mı? Şuraya bir merdiven düşeyim.
Kanka bende şey var. Huş merdiven var.
Ya bu kadar alçaklık yeter herhalde ya. Yeter mi?
Al kardeşim.
Tahtamız falan sıkıntı ha biraz.
Oo.
Azıcık var. Çit falan var.
Tamam, tahta ihtiyaç yok zaten. Dur al bunları al, al. Bu kadar yeter herhalde.
Ne yapacağız ki oğlum şimdi? Şimdi Baboli, bizim inşaata geçmemiz lazım. Bekliyoruz seni.
Ama burayı şöyle yapalım.
Genişletecek miyiz?
Bir dakika. Yok yok burayı geliştirmeyeceğim.
Ya ben şunu sallayayım ya. Hı. Oy camlar falan var.
Oradan abi.
Valla ben hiçbir şey bilmiyorum abi.
Biraz yaratıcı kullanalım.
Sadece aha.
Abi şalkırı ver. Lan?
Lan Frozen geldi. Aha.
Fırat. Fırat ne alaka abi?
Harbi oğlum. Sürpriz konuk geldi arkadaşlar.
Abi bilmiyorduk bu arada. Biz de bilmiyorduk.
Bu arada harbiden bilmiyorduk.
Bir anda sunucuya gidiyoruz.
TP'liyim mi? Dur dur dur.
He borçlu atak mı lan burada? Hiçbir şey bilmiyor böyle.
Aa dur. Bana çekiyorum değil mi şöyle? Hop.
Aha.
Son. Selamünaleyküm.
Fırat nerede olduğunu bilmiyor şu an.
<laughs>
Hı.
Dur ne diyeyim?
<laughs>
<laughs> Dur dur. Neyse sen çalışmaya devam et abi. Şimdi nasıl bir şey olacak bunun altı?
Bak bekle buradan. Buradan kanka ya, bak 128 blok ilerleyeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17.
Hayda 128 blok ne lan? <laughs>
Abi bir dakika ben niye sayıyorum ki?
Şu an duruyor.
Nöp gibi. Saymama gerek yok. 2 stack zaten.
Ha, harbi lan.
Hı? Hiç speed bridge yapmayacağım bu arada abi. Düşeriz düşeriz Allah korusun.
Kardeşim, kardeşim, kardeşim.
<laughs>
Oo Fırat'la lag var ha.
Bak.
Uçmuyor. Hop.
Ama Fırat niye girdi?
Eskiriz.
Ama Fırat niye sunucuda ki? Ben onu çok anlamış değilim ama.
Bilmiyorum ki WhatsApp'a bak bakayım.
Yo WhatsApp'a da bir şey yazmadı.
Allah Allah öyle bir troll olaya girdi.
Herife bak ya.
Şimdi bu Endermenler nereden düşecek?
Aa.
Hı?
Bekle bekle daha. Yol çekiyoruz kanka şu an.
Ya dövmeyeyim bak seni.
Ama bir de kanka burası bir blok şey hani biz bir blok yapıyoruz ya bu. Bunu iki blok yapak kanka yaprakları.
Hı. Niye?
Düşeriz düşeriz.
He, o zaman şalkırı ver ben de öbür tarafı çekmeye başlayayım.
Kanka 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 kanka. Dur bak sana iki stack atıyorum. İki stack yetiyor zaten. Çek.
Tamam ben de öbür tarafı çekeyim değil mi? Çek çek çek.
Heh, şuradan.
Nereden?
Hayır bak. Şu tarafa bir tane daha çek. En baştan başlarsan daha.
Şu tarafa mı? Lan MPRS.
Hı.
Aa oyuna nereden geldi oğlum bu?
Hı? Geldi geldi.
<laughs> Zirne direyim.
Lagı var lagı var.
<laughs>
Ah.
Lan oğlum sattı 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 sattı. Hem oyunda ile aynı dünyada yaşamak istemedi aga be.
Oh, sat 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 sat.
Ne bura nere? <laughs> Tepelesene mi yine bir kendini?
Hop. <laughs> Aşağı düştü. Dur dur dur. Hop. Kardeşim.
Her tamam, bu kadar yeter. Bekle sana da yardım edeyim ben birazcık. Bekle, uzaktan bir ok gelse acaba. Oha, nereye attım oku? Kazmayı lan.
Lan Endermenler gelmiş oğlum.
Kayboldu.
Endermenler gelmiş.
Ha?
Aa.
Aa, burayı kanka yaprak yapacağız çünkü. Buraya
Ay, yapraklara düşemiyor mu bunlar?
yok yok, yaprakta spawn olamıyor kanka. Ya Fırat Enderman'e vuruyor.
Zurna dilim. <laughs>
Yani bu yolu yaprak yapmamızın sebebi ne biliyor musun Emre?
Lan Eren gel kardeşim. Ha?
Ya bak, bu yolu yaprak yapmamızın sebebi Enderman'lar doğamıyor yaprak.
Hele hele. Şuraya şöyle çekelim.
Eren geliyor mu?
Bak Frolli de geldi, end'de spam ettik. Zurna dilim.
Ende getiriyoruz, boşluğa atıyoruz.
<laughs>
Bura nereye yazıyor?
Aha. Aha. Lan dur. Hop. Oo, havalimanı yapalım mı?
Hemen şu yolu çek kardeşim.
Aklıma plan geldi. Havalimanı yapıyoruz, tamam.
Ne?
Haritaya yeni şey ekledim kanka.
Oy.
Havalimanı. Hop. Bitti bitti bitti.
Oy. Kardeşim ne yapıyorsun ha?
Kardeşim sana tin atayım mı?
Dur dur. Ne?
<laughs> Sana tin atarım bak.
Tin mi atarsın? Eh.
Evet. Dın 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 dın.
Oy. Şekil. Kaça kaçlık yaptı lan?
Şimdi ne yapacağız babali?
Bekle kanka. Bir, üç yapayım. Bak abi şimdi biraz yapraklarla yapayım alanı. Enderman da olmasın bu arada.
Bir blok da ben de çekeyim mi şöyle?
Ve şalkır yok yok. Buraya ben şalkırı koymak için. Ha bir de şuraya bir tane blok koysam. Şalkır. <laughs> Kanka değil ya. Yaprak. Yaprak. Kuş. Bir dakika. Şalkır aşağı düşmesin diye. Ama dur dur. Elinle kırma, bekle. Gidiyor öyle.
Fırat ne yapıyor? Hop.
Ver teperle karşım.
Zurna diyeyim.
Kesin camları falan kırar çünkü. Fırat burada kalsın.
Aha.
Dur dur, Fırat burada kalsın.
<laughs> Geberdi.
Hı.
Babili benim bilgisayar ölü ya. Arka video yükleniyor.
Niye?
Arka video yükleniyor, bir de Minecraft açmaya çalışıyor.
Herif doğamadı lan hala.
Yeniden doğaya basmamıştır kardeşim.
Şimdi nasıl yapıyoruz? Burayı böyle full kaplayacak mıyız?
Aynen. Buraya bir küçük bir platform yapalım kardeşim.
Tamam bana da at kanka, ben de kaplayayım.
Bir dakika. Önce kaplayalım, sonra ortasına boşluğu bırakırız. Boş. Abi yok, bu herif doğmuyor. Doğmayacaktı galiba.
Bana da ver abi, ben de şey yapayım, kaplayayım.
Bekle kanka, şalkır. Taklaya gelmesin de. Al kanka biraz.
Kanka şalkır şurada dursun bak, bizim yaptığım alanında.
Tamam tamam. Ha, hep dursun orada, almıyor.
Aynen aynen.
Almıyor.
Geberip gitmeyelim sonra.
Ver, kapa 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 kapa. Burayı. Buyur. Bu arada videoyu belki biraz kesersin çünkü uzun sürebilir.
Tamam sen o tarafta. Yok la 2-3 bölüm burada uğraşacağız ya. Hop hop. Bir bölümde çekişli.
Çünkü bu farm bayağı lazım arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar, yani büyü işini için. Çünkü böyle bak mesela benim setler şu an bir tık canı kaldı. Ve şey de basamıyoruz. 2'de 1 level'ımız bitiyor.
Elmas, ha evet, elmas da basamıyoruz.
Aynen. Şimdi dayı ne yapacağız buraya?
Bende yine tamir var mı? Bak tam ortasına lazım. 1, 1, 2, 3, 4.
Videoda mısınız siz şu an?
Evet.
Evet. Evet.
<clears throat> Orayı niye deliyorsun lan?
Hadi ben de geldim eseriz.
Ne? Geliyor mu sen de?
Oha bu ne oğlum? Geldim oğlum zaten.
Gireceğim mi?
Ben bilgisayar oğlum geldim zaten. Buradayım.
Hayır yani oynayacağım mı?
Tepeliyim mi seni Eren?
Bilgisayar öyle bir ölüyor ki kanka, sol tuşa bastığında 10 saniye sonra falan geliyor.
Hop.
Lan bu ne? Düşüyordum. Lan lan. Amerika shader'lar açık bir de yuh.
Ha.
<laughs>
Tam ortası olmadı ama idare etti.
Olsun abi.
Yani ne olacak ha?
Sen haydi trenle.
Bekle. Lan Fırat değil.
Ben ayrı, sen anne, ben ayrı,
Hop. Tamam şimdi ne yapıyoruz Babuli?
Lan lan lan.
Zurna dirim. Eren hayat nasıl gidiyor yoksa ittiriyor musun ha?
Emo. Erşin biraz azıcık tahtan var mı azıcık?
Var abi 6 tane.
Dur. Abi ya o kadar yetmez ki ama.
Eren sende kaç tane var?
Lan lan <laughs> bende yok. Emo o neydi orada nasıl bir şey yok.
Lan oğlum. <laughs>
Bende hiç yok.
Dön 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 dön.
O lan orada.
Gel lan döveceğim oğlum seni. Gel buraya gel buraya gel. Hop. Savaş çıktı abi. Eren gel seninle at yarışı yapak mı?
Gel yapalım.
Ya durun oğlum farm yapıyoruz.
Yok abi şimdi yapmayın.
Farm. Ha, bu arada Eren hipodromu hallettik biz. Olur.
Aynen aga bitti ip alacağım.
Öyle.
Abi şeye ne oldu kanka?
Sen vurmayın.
Ferro'ya ne oldu? TP'lesene bir onu.
Fırat Rage quit attı oğlum.
Ha reşlemişler.
Bir dakika öyle ben hemen geliyorum.
Uy huni.
Bu ne?
Eren babuşka. Şimdi babuli.
Sen ne?
Biz buraya böyle yukarıya doğru bir gökdelen mi dikeceğiz?
Bekle abi ya. Ha öyle olacak kardeşim. Şuraya da bir halı döşeyelim.
Ha, şimdi tahta var mı bizde? Daha yetecek kadar tahta var değil mi lan?
Ne? Tahtaya gerek yok kanka.
Hadi diyorum taş taş taş. Lan bu ne? Şimdi bunu atınca alıyor mu bu?
Vardır. Alıyor.
Almadı.
At.
Ha aldı.
Al bak sandığa geldi. Mavi kantron atmış bir de.
Vay. <laughs> Kanka şimdi ama biz bak aynısını yaptık şeyde. Bizim o alttaki farmda çalışmadı.
Hop babuş gel.
Lan Fureli sen ne yapıyorsun ha?
Geldim babuş.
Lan oğlum seni 2 saattir çekiyoruz gelmiyorsun ne yapmışsın?
Lan Emo.
4 Aralık.
Yürüllü ne alakası ne?
Lan Fureli niye ışınlanamıyorsun?
Güzel.
Aa Rage quit attı.
Herif reş attılar.
Şunlara da çekiyor muyuz şöyle?
Çek abi. Çek çek. Gel buraya.
Çek çek çek.
Tamam.
Hatta şunları da çekeyim kardeşim.
Nereye? Ne yapıyorsun ha?
Hatta ben yol çekiyorum kardeşim. Görüşürüz.
Yok yok yapma yapma dur.
<laughs>
Ama şöyle iki tane dursun. Güzel duruyor böyle.
Lan ama öbür taraftaki gibi olsaydı. Neyse.
Ha, ışınlasana bana ya. Hı. Bura nere?
Ya Fırat bak kanka sen bir şey koyma.
End.
Bir blok falan koyma ya da kırma tamam mı?
Ha.
Var mı yapalım?
Kardeşim burası end. Burada her şey gerçek.
<laughs>
Ya bu neden havada? Bunu nasıl başardınız?
Ne var?
Babuli şey. Oyunu bitirdiğin yer burası kanka. Burada son boss var. Ama biz kestiğimiz için burada inşaat yapıyoruz.
Burası yerin altı mı?
Evet.
Ha, suyla indik az önce. Şimdi babuşka.
Oğlum burası nasıl yerin altı lan?
Ha.
Ha, indik bayağı.
Hayır oğlum ama yukarısı boş.
Normal dünya değil ama kanka bura. Portalla geçiyorum.
Burası normal dünya değil kanka.
Beni TP'sinize.
E nasıl geldik buraya?
Ya kardeşim portalla geldik ya.
Kanka şey portal var.
Her şeyi de soruyor. Kardeşim karışık işler.
Hadi Fırat'a God Bridge yapmayı öğretelim.
Öyle.
Ben biliyorum babu.
Babuş şimdi ne yapacağız? Öyle mi kalacak?
Fırat bak. Şimdi. God Bridge yapmak için eline bir tane blok alıyorsun, tamam mı?
Masada yapamayan Eren.
Bak kanka, God Bridge yapmam için
Sonra şuradan.
Olsun.
şöyle kanka.
Taktiğe gel. Blok alacak.
Tamam bak şöyle.
Lan bak.
<laughs>
<laughs>
Lan Fırat nereye gitti?
Oğlum öldürdün ya.
Ben öldürme kanka.
Sen ettin kanka. Bak Eren bak şöyle kanka. Eren şöyle yapıyorsun.
Ha.
Emo Emo gel gel. Emo gel.
Hı.
Dur bir dakika.
Bak.
Dur bir dakika.
Kanka şunları al.
<laughs>
Gel bir.
Bana God Bridge öğretiyorsun.
Kanka bak.
Vereyim.
Çık yukarı.
Buradan şöyle giriyorsun. Bak.
Oy.
Çık yukarı.
Ne diyeyim?
Emo çık yukarı çık kanka. İki blok koy altına.
Hop.
Eren ne yapıyorsun ha? Tamam bak şimdi her yerden.
Enderman.
Ya Eren bir dur ha.
Lan beni niye yaktın?
Lan bu Emo'ymuş.
Enderman. Ben Enderman'ım.
Bu Endermanlar esçerez.
Enderlik. Ya dur dur. Emo bekle kanka. Bak bak bana bakma. Ya Eren bir dur sen ha.
Ben
<laughs> Yumruk attım öldü. Bak buradan 1, 2, 3.
Emo TP'de.
Ha, hep de aşağı koydum ya. Daha sonra buradan 1, 2, 3. Hep böyle.
Bütün etrafını öyle mi yapacağız?
Aynen.
Şu tarafları da mı?
Ama videoda mıyız?
Evet kardeş. Bu arada benim giydiğim kıyafet 300 liraydı, ağlama.
Harbi mi? Oha ucuzmuş lan.
Vallahi. Ama hepsi buradan aldığımız için korsan olabilir. 2
Hocam bizi ben mi yaptın buraya?
3 2 3 4 mü?
Halı gidiyor mu su koyunca?
Ne?
Gider oğlum.
Gidiyor gidiyor.
Halı.
Lan niye koyuyorsun bak döverim.
Hı, tamam. Yukarı çıkmak için su koyacaktım da.
Eren bozma parmağı.
Adamsın. Ben öyle adam.
<laughs> Lan! Ah!
Abi keşke o oyunu görebilseydiniz ya. Çok iyi oyun.
Ne? Ben yine aşağı düştüm. Lan ne bana yaptın?
Hocam ben TPL'sini.
Ulan.
Emo kalmadı ha.
Ne ben hayatım. <chuckles>
Emo basamak kalmadı babuş.
Lan yanlıştır. Fırat'ı tepeleyeceğim.
Atsana.
Ha benim tavuğun içindeki yer duruyor mu lan acaba hala?
Duruyor galiba. Babuli daha yok mu bunlardan?
Hı?
Basamaktan.
Yok.
Şalkır'da yok mu?
Değil mi?
Yok.
Nasıl yok? Aa bizim taşlar bitmiş ha.
Oğlum, gerek yok oğlum. Tamam da gerek yok oğlum. Aldım kanka ben onu.
Lan bak Eren.
Ha.
İttirip duruyorsun.
Es çerez.
Gel lan.
Hı.
MPR aynı dünyada yaşamak istememiş.
Neden?
TPL Emocan.
Zırna direyim.
Lena TPL.
It's me how you feel.
Lene Masala.
Emo Emo Emo. Lan bak.
Ha. <laughs>
Yarın sana göstereceğim oyunu.
Tamam abi.
Emo TPL.
Acayip iyi kanka. Hiç kasmıyor. Türkçe spiker ve kadrolar gerçek. Icardi, Mertens, Torreira falan var. Bak.
Hop.
Ne oldu lan? Ne oldu lan?
Emo gel.
Ben bir hipodroma bakayım. Iy.
Es çerez.
Lan nasıl?
<laughs>
Ha tepeledin uçarken. Ya vay şerri.
Yeah.
Kiss me how you for zindan.
Lan oğlum burayı ne yapmaya çalışıyorsun?
<laughs> Yukarı çıkmaya çalışıyorum.
Lan oğlum şeyle çıksana.
Emo TPL benim.
Camın üstüne çıkmaya çalışıyorum.
Merdiven koy.
Böyle aa camın üstüne çıkamıyor lan.
Merdiven. Dur dur. O bir yarım yok, çeyrek blok yukarıda kanka.
İzle bir enayileri izle oğlum. Sal sal sal.
Bekle.
Lan aha izle. Zırne direyim.
<laughs> Emo da koyamadı ya. Hı.
Çıktım abi.
Dur dur Emo.
Gel lan artık.
Dur dur Peri dur. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, dur. 64'ten 40 çıkarınca kaç ediyor?
Oğlum bu arada Eren biz başka bir şey yapalım kanka.
Evet.
Durmayalım böyle.
Aynen abi siz
24.
24.
başka bir şey yapın.
Evet Eren.
Lan lan lan.
Eren Fırat'a
Emocan gel başka bir şey
Lan beni niye geberttin ha?
hayır hayır dur dur kanka.
Emo'ya tek
Emo gel sen. Emo gel. Emo gel. Emo gel. Bir şey yapak.
Tamam babuş.
lan düştüm.
Tamam siz başka bir şey yapın dayı.
Tamam.
Emo bak. Al bu camları falan.
Eren hadi gidiyoruz.
Bekle alacağım bunu.
Hı.
Karşım.
Eren aşağı düşmemiz lazım.
Sen gel ben sen.
Bekle ama şu an yapma bekle. Bir aşağı insene. Çünkü ne yapacağımız belli değil daha.
Ben düştüm. Hadi Eren gel.
Sen neredesin?
Oha!
Heh.
Geberdim.
Bak.
Eren babuşum. Emo biz ne yapalım?
Tamam abi bekle bakayım şimdi.
Oha! Lan Enderman'ler geldi. Dur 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 dur.
Ne yapıyorsun lan sen?
Kanka.
Oo.
Oh yeah, beleş havuç.
Eren sende harita var değil mi kanka? Bizim haritada.
Harita kanka tam bitmemiş ama.
Ha şu ne?
Hmm. Oradan
Şey kanka
Emo Emo bak
baksana yapım.
fener.
şuraları da.
Fotoğrafından bak o zaman kanka.
Ha, bu sana bu sana güç veriyor. Ha, bu sana güç veriyor.
Aa, Emo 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 kanka burada şeyler.
Şu yürüyor.
Endermenler doğmuş.
He, kanka hem canın daha hızlı oluyor hem de şey sana güç veriyor.
Taş var ya burada. Ha, buraya meşale yapmamız gerekiyor.
Yani hasar vurma gücü veriyor, bir de canının hızlı dolmasını
Meşale.
Bu tükeniyor mu?
sağlıyor. Yok hem şey yüze yüzlük bir alana kadar etki ediyor.
Ben şunları bir geberttim ya.
Yüze yüz blok.
Saklayın.
Yani mesela
Saklayın.
Kırayım mı?
kırma, hayır kırma.
Tamam.
Ona biz demir verdik.
Neyse o zaman diğer bölüm biz devam edelim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.